Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ege. Of, bir aydan sonra video çekmek zor geldi. Bugün kanalın gidişatı ve yol haritasından bahsetmek istiyorum. En başta ben sınavlarımdan çıktım. Yaklaşık olarak bir iki hafta oluyor. Anca video çekmeye şimdi başlayabiliyorum. Açık açık söyleyeyim, sınavlarım kötü geçti. Ve benim o diplomayı şu an almam gerekiyor. O diplomayı şu an almam gerektiği için size maalesef ki böyle değişik içerikler, kısa bilgiler, gerekli olan bilgiler, ha gerekli olan şeyleri elbette yaparım. Ama değişik içerikleri maalesef üretemeyeceğim. Onlar için düşünecek vaktim yok. Onun için aklıma şöyle bir plan geldi. Ben sıfırdan size tam kapsamlı bir Blender kursu çekeceğim. İhtiyacınızın olabileceğini düşündüğüm her şeyi o kursun içine ekleyeceğim. Kanalın gidişatını bir süre bu şekilde ilerleteceğim. O Blender kursu bittikten sonra aklımda birkaç tane daha program var. Belki onları da direkt rehber olarak çekerim. Çünkü söylediğim gibi hani yenilikler harici ayrı ve değişik içerikler üretmek benim için şu an gerçekten çok zor. Belki Animate'e geçebilirim. Animate şu sıralar hani bildiğiniz üzere animasyon kanalları, hatıra, anı vesaire olsun tutuyor, komedi. Belki o tarz şeyleri izlemek isterseniz, hani öğrenmek isterseniz. Ayrıca şundan da bahsedeyim. Kendim de onlardan bir tane açtım. Karttan ulaşabilirsiniz. Onun da reklamını yapayım. Onu kaçıramam. Ek olarak şunları da söylemek istiyorum. Benim VTuber model kullanmamın sebebi şu an derslerle uykumun arasında çok saçma bir düzen olması. Mesela atıyorum, tamamen sallıyorum çünkü düzensiz. Ee, saat ikide sabah, öğlen ikide yatıyorum. iki üç saat uyuyorum, kalkıyorum, derse geçiyorum, video çekiyorum. Tabi bu bir ay öncesinin şeyi. Ardından bir daha uyuyorum, bir daha kalkıyorum falan. Toplamda sekiz dokuz saati yakalıyorum gün içerisinde ama bu parçalı bir şekilde oluyor. Onu da biraz düzene sokmam gerekiyor. Ayrı değişik editli içerikler maalesef ki gelemeyecek işte o konudan dolayı. VTuber şeyini de videoya şey girmeyince, bir metin yazmadan girmeyince, bütün videolarım doğaçlama bu arada. VTuber modelinde sürekli uykulu olduğum için, sürekli uyanıp uyan, uyuyup uyanıp e, kamera karşısına geçtiğim için kullanıyordum. Kamera aldım. Arada çürüsün istemiyorum. Ama sanırsam öyle bir şey olmayacak. Yayını açamayacağım. Belki açtığım zamanlarda kullanırım ama VTuber modeli hani bazılarınız için cringe gelmiş. Sevmemişsiniz. Hatta çoğunuz. Çünkü sesle görüntü uymuyor diye. Çünkü hani benim sesi düşündüğün zaman kalın erkek sesi, VTuber'a bakıyorsun anime kızı.
Onun için onu kullanmam. Zaten rehber videolarında herhangi bir ek görsel koymak çok sakıncalı oluyor. Çünkü ekranda programın neredeyse her kısmını kullanıyorsunuz. Bu çoğu program için geçerli. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadardı. Blender kursuna sıfırdan ne zaman başlarım bilmiyorum. Maksimum bu videoyu yükledikten yedi gün sonra başlamış olurum. En geç. Ayrıca şundan bahsedeyim. S-, e, şimdiden yedi yüz doksan yedi aboneyiz. Neredeyse sekiz yüz. Çok teşekkür ederim bunun için. Bu benim için gerçekten çok büyük bir sayı. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Öyle işte bir iki boyutlu çizim kanalı açtım. Oradaki çizimler çok kötü şu an. Onu da toparlamaya çalışıyorum. Ara bir bakarsanız sevinirim. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.